Yepyeni bir günden hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ayın 12'si, güncelleme gelmedi. Biz de dedik ki şöyle bir challenge yapalım. Şöyle bir ekranıma geçeyim. Lobby'de gördüğünüz gibi bizim Viktörler burada. Bu Viktörler geceden beri beni beklemişler ki sabah erken uyanayım da video çekeyim diye. Bu canlarıma bugün bir güzellik yapacağız. Ne mi yapacağız? Şimdi mod yok. Biz de dedik ki bunu değerlendirelim. Oyunumuzda biliyorsunuz çok güzel WoW haritaları var. Buradan random bir harita seçeceğiz. Yengeniz de ben olacağız. Karşıda da 3 tane Victor olacak bizim çocuklar. Karşı takımdan en çok vuran kişinin hesabına girip Mystic fullleyeceğiz. Fulllemeyi bu videoda yapmayız. Ona da ayrı bir video yaparız. En azından iki içerik birden patlatalım bence. Sizlerden ricam şu an ekrana like'larınızı salmanız. Böyle bir like butonuna dokunun ya. Like'lar bak gerçekten çok önemli. Bir de abone değilsen hala da şöyle aşağı doğru indiğinde like atarken bir de abone olursan çok mutlu olurum ponçiğim benim. Canlarım bundan öncesinde sizlere bir önerim olacak. Sizler de biliyorsunuz ki UC almanız gerekiyor bir yerde böyle Mystic geldiğinde cart curt falan filan. Sizlere çok güzel bir önerim olacak. Şu an piyasanın en ucuz ve en güvenilir UC adresinden bahsedeceğim. Arkadaşlar sizler de hesap.com.tr adresine girip güvenilir bir şekilde UC alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada PUBG Mobile bölümü var. Bu PUBG Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer TR ise TR bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip UC'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz UC'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla girip UC alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Şimdi canlar sizler like'ları patlatıyorken hızlıca şuradan bir ben WoW haritası bulayım kafama göre. Ben hemen bir şöyle çıktım bir WoW haritasına bakayım. Şimdi buradan bizim sağlam bir harita bulmamız lazım. Bizimkilerin daha önceden oynamaması gerekiyor. Ne bulabiliriz? 3v3 elemeli oyun maçı. Aa, elemeli daha iyi olmaz mı? Ya da tekli arena 3v3. Bu neymiş? Deneyelim mi ya? Deneyelim. Hiç daha önce denemediğimiz bir harita. Şöyle odamı kurdum. Aa, bunda ama tek oluyoruz. Bu olmaz. Bu olmaz. Takımlı olması lazım. Bu nasıl? Buna bir bakalım bir de. Çok güzel bir WoW haritası bulma. Tamam. Bu olur. Bu olur. Aliş gel yavrum. Sen de gel yavrum. Deha da gelsin. Lark nerede? Lark yok. Lark kayıplara karışmış. Recep yok. Büyük ihtimalle interneti gitti. O zaman canlar ne yapıyoruz? 2v2 atacağız. Recep'le sonra farklı bir challenge'da görüşmek dileğiyle. Şöyle bismillah deyip başlatalım haritamızı. Canlarım şimdi haritamızı kurup geldik. Şimdi sizlerden bir de bir ricam olacak. Dediğim gibi GTA'nın böyle modlu bir haritasını yapmışlar gibi bir olay var. Eğer WoW haritasında onun da videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre onu da çekeceğim. Şimdi bismillah deyip başlayalım. Gelin bakalım kızlar. O ne? Oğlum bu harita çok kötü.
Sakın uçmayın. Uçmak kötüymüş. Ah be, var ya pikte takılı kaldık. Oğlum ben ne yapıyorum? Bizim çocuklara fırsat vermiyorum. Oo, karşıda çift groza çekti. Yengeniz tamamen bizim çocuklar kazansın diye şu an hamleler yapıyor. Alişe de alırsın onu. Aa, nasıl oluyor bu ya? Bende pink mi var anlamadım ya. Aa. <laughs> Haritanın bug'ını buldum. Yemediler. Birincisi neyse de ikincisi tutmadı.
Oynuyorlar.
Oy oy oy. Karşı 20 bize 18. Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Helal. Aa, canı yok, canı yok, canı yok. Mermim bitti, Allah kahretmesin. Tamam.
Hayır be, nasıl olabilir? Aa canı yok, canı yok Aliş.
Bak bak.
Kaybediyoruz galiba.
Ah be.
Aliş onu çalmasaydın keşke be. Aliş.
Aşkım bilerek yapmıyorum. Ne yapıyorum?
Hayır be. Reload atmam gerekiyor sanırım doğduğumda.
Helal aşkım.
Hayır be.
Ama çok helal aşkım.
Aa 7 7 7 canı yok. Yumruk at. Aa o da 7 de var ya, doğma süresi varmış.
Canı bir. O ne la elindeki?
Oğlum roket ne alaka? Vurdum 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 vur. Hayır ya.
Aa nasıl ölmedi o 92? Hayır ya.
Oha tek yemedin. Canı bir ama.
Aa bug'a girdim yine. Kafayı yiyeceğim.
Nasıl la?
<laughs>
<laughs>
Tamam, onu da aldım. Güzel.
Helal. Aşağıda.
Aliş. Aliş. <laughs> Hayır ya.
O?
Aa.
Ne kız?
Tamam, onu da aldım. Aa, duvardan roket yedim. Ne alaka?
Oha.
Ya Ali sakın ölme. Kılıcı var sakın. <gasps> Tavaya geçti. Tavayı yediğimiz gibi bitiyor.
Ah iyi bari.
Hayır ya. Aşkım tavayı yeme sakın. Ben yedim. Ben yedim. Ben yedim.
Vurdum ona.
Oh oh adamsın adamsın adamsın.
Hmm.
Bekle.
Of adamsın. E ben buna nasıl adam öldüreceğim?
Ay çok tatsız. Adam kolay bu. Ee,
Hayır ama ya. Ben bunu nasıl öldüreceğim ki?
Hayırdır oğlum? Peşinden koşayım.
<laughs> Hayır çarpı. Allah aşkına vur. Oh.
<laughs> Bunu vuramıyorum. Ah be. Ne de ilerledik.
Bu savaşın kazananı Yakup oldu. Yakup'u tebrik ederiz. Bir sonraki videoda Yakup'a verdiğimiz sözü tutacağız. Hesabında bir maçlık fullemesi yapacağız. Canlarım umarım video hoşunuza gitmiştir. Bence çok eğlenceliydi. Mod da çok güzelmiş. Üstten zaten görüyorsunuz kodunu da. Sizler de girip denersiniz. Şu an mod yokken çok sarıyor bu modları. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse eğer like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.